Günaydın, herkese merhaba. Herkese mutlu bir seans günü dilerim. Hafta ortasında sizlerle beraber Borsa İstanbul'daki gelişmeleri, yine yurt dışı dünya gündemindeki gelişmeleri seans açılıncaya kadar değerlendirmeye çalışacağız. Siz de bu süre zarfında bizlere düşüncelerinizi, görüşlerinizi ve sorularınızı da aşağıda bulunan sorular bölümünden, yorum bölümünden yazabilirsiniz. Konuşmam bittikten sonra da sizin hisse senetlerinizi ya da piyasayla ilgili sorularınızı da geri dönüş yapmaya çalışacağım. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın her geçen gün büyümesine destek olduğunuz için de teşekkür ederiz size. Sizler de eğer ilk defa sizlerle karşılaştıysak kanalımıza abone olabilirsiniz. InvestAZ Yatırım olarak da sermaye piyasalarında faaliyet gösteriyoruz. Hem hisse senetleri piyasası hem vadeli işlemler hem de foreks piyasasında SPK tarafından yetkili bir aracı kurumuz. Analize başlamadan önce hemen kısaca bir değerlendirme ve kısaca bir uyarıda bulunmak istiyorum. Zaten Sermaye Piyasası Kurulu da bu konuda bir uyarı yapmıştı. Özellikle son dönemde sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlar biraz yatırımcıları yanıltıcı ve yönlendirici oluyor. Burada özellikle kurumdan gelen bilgilere ve kurumla olan çalışmalarınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Yani para transferlerinde yine şahıslara değil kurumlara yapmayı, yine görüşmelerinizde kurum temsilcileriyle resmi kanallarla yapmaya da dikkat edin arkadaşlar. Gelelim Borsa İstanbul'a. Öncesinde yurt dışı piyasalarla başlayalım. Dün olağan dışı bir gelişme oldu. Yaklaşık, yani yanlış hatırlamıyorsam 10 yılı aşkın süreden sonra Fitch ABD'deki kredi notunu aşağıya çekti. En son Fitch kalmıştı. Zannediyorum Moody's'den de böyle bir adım geldi ya da gelecek. Bu tabii piyasalar açısından beklenmedik bir durumda ama ABD ekonomisine baktığımızda sonuçta enflasyonla bir mücadele söz konusu. Bu durumda da hani birçok politikalarda değişiklik yapıldı. Faiz artımına gidildi. Yeni politikalar geldi ve enflasyonu baskılayıcı birçok adım atılıyor. Şu an için baktığımızda da hani bu not kırılımı belki bekleniyordu. Çünkü ABD borsalarına baktığımızda hani evet bazı hisse senetlerine sert satış oldu. Orada da bilanço sezonu var. Ama beklendiği kadar bir kötü gidişatın olduğunu söylememiz zor. Bunun yurt içi piyasalarda etkisi olur mu? Olur. Çünkü artık daha önceki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi Yabancı yatırımcı içeride, yabancı yatırımcı da küresel piyasalardan doğal olarak etkileniyor. Bir anda hem içerideki hem de dışarıda ekonomik aktivitedeki değişiklikler içerideki yabancı yatırımcının da pozisyonlarında farklılaşmaya gitmesine sebep oluyor. Bu durumları biraz daha doğal karşılamak ve gelecek olan haberleri de yakından takip etmemizde fayda var. Yarın Türkiye enflasyon raporu açıklanacak. Bu da önemli bizim için. Çünkü enflasyon son dönemde yapılan yeni politika değişiklikleri ve işte yeni ücret artışları, bunun yanında benzin ve motoruna gelen zamlardan sonra doğal olarak fiyatlarda bir artış söz konusu olacak. Her ne kadar dolar TL sabit olsa da bu enflasyonun bir süre daha yukarı gitmesine sebep oluyor. Zaten Merkez Bankası da enflasyon beklentilerini yukarıya çekmişti. Bundan sonraki dönemde tabii yabancı yatırımcı yine şunu görmek istiyor. Merkez Bankası bu faiz artırımlarının yanında yeni politikalarla enflasyon dizginleyici adımlar atacak mı? Yani bu attığı adımlar aslında doğru yere ulaşacak mı? Biraz da bunu görmek istiyor olabilir. Borsa İstanbul'da biraz dün tabii satışlar yaşadık. Bunu normal olarak karşılamamız gerekiyor. Gerçekten seçim sonrasında devam eden soluksuz bir yükseliş vardı. Çok az bir mola verdi. Onu da belki bir güç tüketimi olarak da düşünebiliriz. Ama ardından sert bir şekilde yükselmesine devam etti. Dünkü kapanışı da 7168 puandan gerçekleştirdik. Hemen birazdan aslında Matriks üzerinden fiyatlamalara bakalım. Yine aynı zamanda bilanço sezonundayız. Dün Koç Holding'in bilançosu geldi. Bu hafta 3 şirketin önemli bilançosu var. Tüpraş, Koç Holding ve Şişe. Ağustos sonuna kadar da bu bilanço sezonu devam edecek. O yüzden hisseler üzerinde hani bekleneni al, gerçekleşeni sat durumu da gerçekleşebilir. Sizler de bunu bizim internet sitemizde bulunan kantitatif analizler bölümünden, yine araştırma bölümümüzün günlük bültenlerinden faydalanarak ulaşabilirsiniz. Hem günlük bültende hem de hafta sonuna doğru, yani cuma günü önümüzdeki haftayla ilgili beklediğimiz fiyat gelişmelerinin ya da göze çarpan hisse senetlerini paylaşıyoruz. Onları da sizler yakından takip edebilirsiniz. Mesela kantitatif analize geldiğimizde en yakın hisselerden biri Koç Holding. Dün Koç Holding ile ilgili bir açıklama olmuştu. Mesela Koç Holding'e bakalım. Yine mesela bize ulaşmak istediğinizde şirketimizi arayıp birebir yatırım uzmanlarıyla görüşebilirsiniz. Yani bu konuyu biraz daha hani birkaç kere uyaracağım yatırımcıları. Çünkü son dönemde Borsa İstanbul'un bu rekorlar kırmasıyla beraber hem borsa yükselen yatırımcılar yeniden gelmeye başladı, hem de yeni yatırımcılarımız da oluşmaya başladı. Bu yatırımcılar da maalesef henüz SPK ve sermaye piyasası nasıl işler, Borsa İstanbul nedir çok vakıf olmadıkları için yanlış insanlarla iletişime geçme durumları söz konusu olabiliyor. Mesela Koç Holding ile ilgili burada çeyreklik dönemde nasıl bir, önceki döneme göre nasıl bir artış olmuş, yani bilançonun kısa özeti. Biraz hap bilgiler oluyor. Çok detay ve okumanıza gerek kalmadan sadece fiyatlara bakarak karşılaştırma yapabileceğiniz bir analiz metodu. Bu otomatik olarak zaten kendi yazılımımız bunu üretiyor. Buradan da hani bu hisse senedi alınır mı, yoksa elinizde varsa daha taşımaya devam etmeliyim, satım bölgesine gelmiş mi? Bunları da kısaca size veriyor. Hemen buradan Matrix'e geçip analizimizi yapalım. Şu anda sağ üst köşede viop tarafı açık. Yarım puana yakın bir değer kaybı var. Bu ilk açılış için çok da hani mesela ABD'den gelen bu kredi notunun düşmesine rağmen çok sert bir satış olarak düşünemeyiz. Yüz endeksle başlayalım. Burada çok fazla direnç noktamız yok. Ben biraz karışık gelecektir. Bundan sonraki yayınlarda biraz daha hani grafiği sadeleştirmeye çalışacağım ama hani teknik analiz yapanlar bilirler. Çok biz grafik üzerinde oynamalar yapmadan, yani daha önceden çizmiş olduğumuz destek ve direnç noktalarına çok dokunmayı sevmeyiz. Çünkü gün geliyor buralar teyit ediliyor. Geçtiğimiz seçim öncesi dönemde de bunları yakından yaşadık. Şimdi 7160 seviyelerinde kapanan bir Borsa İstanbul vardı. Tabii yukarı gitmekte zorlanıyor. 7300'lere çıkmakta zorlanıyor. Burada kar realizasyonlarından ben burada hani benim için yeter, burada biraz kenara çekileceğim diye beklentilerin arttığını görebiliriz. Korkmamız ya da hani maliyetleri yeniden test edeceğimiz, yeniden kontrol edeceğimiz noktalar aslında 7050 puan seviyesi. Günlük grafikte bunu çok fazla net göremiyoruz ama saatlik grafiğe baktığımızda biraz daha bu noktaların geçilmekte zorlandığını, işte 7150 destek olarak çalışmış. Aşağılarda yine 6950'ler var. Mesela çok aşağılara inersek artık yeni destek noktamız ve bizi karşılayacak, yani sert satışlar gelirse 6450 puanlar var. Bu noktalara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Borsa İstanbul'un genel görüntüsünde ben çok fazla bir değişiklik görmüyorum. Yani bir trend dönüşü önceki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi çok beklemiyorum. Ama kar satışlarını normal karşılamamız gerekiyor. Tepelerde aldıysanız bu tepelerdeki alışları biraz daha maliyetleri kontrol ederek, yakın stoplu giderek de hareket edebilirsiniz. Mesela bankacılık sektörünü seviyorum ben, biliyorsunuz. Bankacılık sektöründe daha hareketin devam etmesini bekliyorum açıkçası. Burada da şimdi 6500'leri geçemedi. Daha önceden kanalın üst bandına denk gelen 6100 puan, 6200 puan seviyesini bir test edecek gibi görünüyor. Yakın zamanda BDDK'nın ve Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlar sürekli Merkez Bankalarında rasyolarını ve bankaların risk pozisyonlarını değiştirmesine sebep oluyor. Bu yüzden biraz daha hareketli ama yabancı yatırımcı tercih etmeye devam ediyor. Burada 6200'ün aşağısına düşmediği sürece yeni hedefi 6700-6800 puanlara kadar bankacılık endeksinde yükseliş bekleyebiliriz. Göze çarpan ya da yabancının ilk almak istediği kağıtlar Garanti Bankası oluyor. Akbank'ı yine beğeniyorum bankacılık sektöründe. Hemen buradan sanayiye bakalım. Sonra da elektrik sektörüne bakalım. Çünkü herkes büyük bir çoğunluk neredeyse enerji sektöründe işlem yapıyor. Burada sanayi sektörü de biraz geriden geldi ama bankacılık sektörüne göre daha ağır ve daha emin adımlarla yükseliyor. Ben burada özellikle Ereğli'nin yeniden biraz yukarı yönlü hareketine başlayacağını düşünüyorum. Yine Petkim'i mesela Ereğli'nin yanında yukarı yönlü gitmekte zorlanan, endekse bir türlü ayak uyduramamış hisse senetlerinden onu düşünebiliriz. Son hemen elektriğe bakalım. Sonrasında da sizin sorularınıza bakalım arkadaşlar. Elektrik piyasasında eğer enerji piyasasında işlem yapıyorsanız burada bence dikkat etmeniz gereken nokta şurada hemen şeyi yazıyor. XELKT diye yazdığınızda endeksi bulabiliyorsunuz. Son dönemde çok ciddi ve sert bir yükseliş oldu. Burada 494 puan var. Geçildikten sonra, aşağıya kırıldıktan sonra biraz dikkat etmeniz gereken nokta. Ama 444 puan seviyesi ise bence stop olarak çalıştırmanız gereken nokta olabilir. Şu anda dediğim gibi herkes enerji sektöründe işlem yapıyor. Gerçekten çok ciddi değer artışı kaydeden, piyasa değeri yükselen hisse senetleri var ama bunların gerçekten piyasa değerinin o olup olmadığına da bir kontrol edip karar vermeniz gerekiyor. Yani gerçekten ederini bulmuş mu yoksa daha ederine var mı ya da ederinin üstünde mi fiyatlanıyor? Bunlara bakmanız gerekiyor değerli yatırımcılar. Ben mesela enerji sektöründe her hisse senedinin bu yükselişten yani pay almasını çok fazla doğru bulmuyorum. Biraz rüzgar arkamızdan estiği için olabilir. Son dönemde beğendiğim hisse senetlerinden Petkim ve Ereğli var. Ona bakalım. Şişeyi de beğeniyorum aynı zamanda. Şöyle biraz büyüteyim. Burada Petkim'de geçmesi gereken 18.90'lar var. Dün son saatlerde biraz 18.50'lere kadar yükselip bir atak sergiledi ama piyasaya gelen satışlarla beraber yine de artıda kapatmayı başardı. Çok fazla yordu bizi. 16.90'lardan mesela sıyrılması bence çok pozitifti. O yüzden Petkim'i endeks getirisi anlamında da arkada kaldığı için değerlendirmenizi tavsiye edebiliriz. Yine burada da yakın stoplu giderek yani 16.90'ları göz önünde bulundurarak hareket etmekte fayda var. Ereğli'ye bakalım bir de.
Ereğli'de de birkaç gün önce gelen yabancı alımlarıyla beraber sert bir şekilde yükseldi. Şu 41 lira seviyesinden geçen bir trend vardı. O trendi kırdı. Şimdi dönüp belki de acaba hani 40-40'lar destek noktaları benim için önemli bir destek noktası mı? Burayı test ediyor olabilir. Buradan sonra da önümüzde 43 lira var bence. Hani yakın dönemde yine eğer piyasa izin verirse, yine alışlar devam ederse onları görebiliriz. Dün biraz fonlardan satış vardı. Bunları da dediğim gibi biraz kar realizasyonu olarak düşünebiliriz. Viop'un genel anlamda tahtalarına bakalım hemen. Ondan sonra da o sırada ben de sizin sorularınızı okuyayım. Düzeltme başladı diyebilir miyiz mesela GA sormuş. Ben onu kısaca açıkladım. Hemen Viop'taki tahtalara da bakalım. Bankacılık sektörü yarım puana yakın değer kaybı var. Çok fazla Akbank'ta dün ciddi bir satış vardı. Şu anda viop tarafı %1'e yakın ekside. Bankacılık endeksi %0.7 ekside. Tofaş'a baktığımızda 315 hedefini görmüştü. Oradan biraz geri çekildi. Hisselerde ABD kaynaklı gelen habere çok fazla bir tepkinin olduğunu söyleyemiyoruz diyelim. Buradan çıkmayı başarabilirsek bir saniye. Şuradan şöyle çıkalım. Evet, hepinize teşekkür ederim arkadaşlar katıldığınız için. Bundan sonra da yayınlarımız yine her hafta pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere hem araştırma direktörümüz Bilal Bey hem de benim katkılarımla sizin de sorularınızla bu yayınları yapmaya devam edeceğiz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi seanslar dilerim.